Ben İbrahim Halil Taş. Şimdi pazara geldim. Normalde her zaman geliyoruz. Pazar fiyatları bayağı bir zamlanmış. Daha önce ben bu meyveyi mandalina kasayla alıyordum. Eve götürüyordum. Yani yiyorduk. Doyunca hiç sıkıntı yoktu. Şimdi fiyatlar yükselmiş. Mandalina kilosu 1 lira 2 lirayken şu anda 10 lira. %300 zamlanmış muhtemelen, böyle bayağı bir şey gelmiş üstüne, zam gelmiş. Çocuklara şu anda valla birer ikişer kilo alıyoruz ki evde C vitamini olsun, hastalık geçirmesinler diye bu şey yapıyoruz yani sırf hastaneye gitmemek için.
Ben semt pazarında Nurettin Olgun. 10 yıldır bu işin içindeyim. Geçen sene mandalina 5 lira 3 liraydı. Bu sene 10 lira. Aradaki fark %30, %300 zam geldi. Halk pazarından önceden 20 kasa alıyorduk. Şimdi 10 kasa alıyoruz. Yani müşterileri memnun etmek için ama şu anda satamıyoruz. Zararına varıyoruz. Halk pazarında 9 lira ama burada 10 lira.
Ben Ahmet Baltacı. Ben elektronikçiyim. Emekliyim. 3 kişiyiz. 400 kağıttan geldim. 10 liradan gidiyorum. Bak aldığım da patlıcan, soğan, marul. Başka ne aldık? Bir de biber. 400 kağıttan 10 kağıt kaldı. Meyve yok. Meyve alamadım, daha noksanım da çok. Nereden alacağım?
Meyve fiyatları nasıl?
Uçmuş uçmuş. %300 değil %400 olmuş. Mazotu indirim oldu. Benzin indirim oldu. Halen mazotu benzini söylüyorlar. Eskiden 50 kağıttan ben kaç tane poşet alıyordum. 50 liradan, 50 liradan. Kimde 50 lira vardı? 50 liradan poşet alıyordum. 3-4 poşet alıyordum. Şimdi 400 kağıt getirdim, 10 kağıttan gidiyorum. Ailem hasta. Meyve al dedi, nar dedi, alamadım. Kilosu 20 kağıt. 20 kağıda 2 tane nar gelir.
Emekliyim. Ayda 3,5 milyonla 5 nüfus geçinmeye çalışıyorum. İki çocuğum üniversite okuyor. Bir çocuğum ortaokula gidiyor. Zor geçiniyoruz yani. Pazardan ne kalırsa işte akşamüstü geliyoruz. Bir şey almaya çalışıyoruz. Ayda bir meyve alırsak ne mutlu bize. Ve buna çok iyi diyorlar. Bazıları da keyif çatıyor işte. Görüyorsunuz. Halkın hepsi bunu biliyor. Ama işine gelen çıkarı için hiç sesi çıkmıyor bu konulara. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Aslında görünen şeyler bunlar yani.
Ben Mahmut Rahat. Fiyatlar vallahi yüksek. Geçen sene bu elmayı 4 milyona satıyordum. Bugün bu sene bu elma 12,5-15 milyon. Milletin alım gücü yok. Millet haklı. Yani millet ne yapsın ya? Hırsızlık mı yapsın? Ne yapsın? Sabahtan beri daha 100 milyonluk elma satmamışım. Lüksün lüksü oldu vallahi. Lüksün lüksü oldu. Başka ne? Şimdi bak, mandalinayı geçen sene 2 milyona alıyordum. Bu sene 10 milyona toptan almışım. Washington. Washington'u kaç alıyordum geçen sene? 2 milyon, 2,5 milyon. Bu sene kaç para? 9 milyon, 8 milyon. Mazot dediler, mazot da düştü. Fiyatlar gene yüksek. Fiyat gene düşmüyor. Millet ne yapsın yani?
Adım Ebru Önce. Şimdiki yapılan zamlardan dolayı biz hiçbir şey alamıyoruz. Hani eve her zaman babamız olduğu dönemlerde toptancılardan alışveriş yaparken şu an akşam vakti alabiliyoruz. Birini aldıksa birini alamıyoruz. Mesela elmayı aldımsa mandalinayı alamıyorum. Mandalinayı buldumsa elmayı alamıyorum. Fiyatlar çok pahalı. Ha bize asgari ücret olarak da iyi yetmiyor. 6 kişilik bir aileyiz. Şimdi 300 milyondan geliyorum, 400 milyondan çıkıyorum.